İsmim Faruk Yazar. Ee, hocam ben de şeyi sormak istiyorum. Şimdi kulluk kavramı biraz uzun uzun anlattınız gerçi ama e, kavramsal olarak biraz daha içeriğini e, açmanızı e, istesek. E, hem kulluk, kulluk kavramını e, evet evet e, bizim e, düşünsel anlamda e, dünya görüşümüzün aslında en e, temel nirengi noktalarından birisi.
Ne, neyin kavramı? Kulluk. Ha, kulluk. Evet.
Çok önemli bir kavram ama bunun daha detaylı bir şekilde, daha iyi bir şekilde anlaşılması gerekiyor galiba. Bu noktada biraz daha e, kavramsal bir analiz yapılabilir mi?
Evet, evet. Şimdi bu zaten şimdi e, insan bütün güzelliklerin odak noktasında derken kısaca temas ettiğim o Esma-i İlahi tecellileri e, bunu açıklayan bir konu. Yani insanın üç şekilde es, Esma-i İlahi'ye aynı olma özelliği var. Diğer varlıklardan farklı şekilde. Bir, kendi üzerinde sergiler. Yani herhangi bir insan, mümin olsun, kafir olsun fark etmez. Şu yaratılışıyla kendisi istese de istemese de her haliyle, aldığı her nefesle, yaptığı her hareketle beni yaratan birisi var. Beni şu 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 özelliklerle yaratan, şu şu es, üzerine şu şu esmaya yani eserlerini gösteren birisi var diye bunu ilan eder. Bütün varlıklarla ortak bir özelliğidir. Yani nasıl bir kuş, nasıl bir yıldız, nasıl bir hayvan, nasıl bir taş üzerine tecelli eden esmayı gösteriyorsa insan da kendi üzerinde tecelli eden ilahi isimleri gösterir. Bu birincisi. İkincisi, insan sadece kendi üzerindekini göstermekle kalmaz, başkalarının gösterdiğini de okur, kendi üzerindekini de okur aynı zamanda. Şimdi birçok ayet-i kerime bütün kainatın Allah'ı devamlı surette hamd ile tesbih ettiğini, onu andığını, onu övdüğünü bize anlatıyor. Bunu sarih bir şekilde bildiriyor. Biz de inanıyoruz. Ama her mahluk sadece kendi tesbihini, kendi duasını bilir. Nur suresinde geçtiği gibi. Hepsi tesbihini de bilir, namazını, duasını da bilir. İnsan ise kendi tesbihini, kendi duasını, ibadetini bildiği gibi başkasının ibadetini de bilme özelliğine sahip. Bir üçüncüsü, üzerinde ve başkalarının, başka varlıklar üzerinde tecelli eden esmanın kendi çapındaki e, eserlerini de kendi fiilleri üzerinde gösterir. Mesela Allah ona nasıl merhamet ediyorsa o da başkalarına merhamet etmek. Allah ona nasıl ihsanda bulunuyorsa o da Allah'ın verdikleriyle başka kullara ihsanda bulunmak suretiyle E, müsbet noktada e, böyle bir tecelliyata ayna olma özelliği de var. Yani kulluk dediğimiz şeyin bu üç noktada toparlayabiliriz insan için. Bütün bunlar da Allah'ın çizdiği sınırlar, emirler, yasaklar, yap dediğini yapmak, yapma dediğini yapmamak ama hepsinin temelinde de asla ve asla Allah'tan başkasının karşısında kul olmamak. Yani Allah'a kul olmak demek en birinci manası başkasına kul olmamak demektir. Çünkü insan ister istemez bir şeye kul olacaktır. Ya başka bir varlığa, ya nefsine, ya şeytana, ya bir şeye kul olacaktır. Ama Allah'a kul olmak demek, başkalarına kul olmaktan insanı kurtarmak ve yüceltmek demektir. İnsanı yarattı, ona beyanı öğretti. Ona Kur'an'ı öğretti. Alemlerin Rabbine muhatap olmak diyebiliriz. Yani en geniş manasıyla bu şekilde özetleyebiliriz.
Yani mutlaka bir şey hissettiyseniz onu da paylaşma daveti gibi algılayın isterseniz. Evet, devasa bir kainat. İşte ben belki otuz sene öncesine gideceğim, sizden öğrendiğim bir şey. on üzeri yetmiş dokuz atomdan oluşan bir işte kütlenin patlaması. Ve şu anda biraz önce bahsettiğiniz gibi işte iki milyon iki yüz bin ışık yılı uzakta en yakın galaksinin olduğu, kim bilir daha e, hangi mesafelerde nelerin olduğu. Niye? Yani bunlar e, bizim kıyametimizle beraber onların kıyameti de kopacak mı? Buna dair hiçbir bilgiye rastladınız mı? Ya da hani en garibanımıza inşallah e, asgariden ondan oluruz. E, on tane bu dünya vaadinin e, gerçekleşeceği zemin mi inşa edilmiş? Buna dair ne hissediyorsunuz?
E şimdi bunlar tabii ahirete ait e, konular olduğu için gayb bilgilerine geliyor ve bizim bu konudaki yegane kaynağımız ayetler ve hadisler. Yani bunun dışına çıkamıyoruz. Ayetlere baktığımızda e, çeşitli şekillerde yorumlanmaya müsait olduğunu görüyoruz. Yani bu ayetlere bakarak, kıyameti tasvir eden ayetlere bakarak çeşitli modeller geliştirebilirsiniz. Ama bunları test etme ve şu doğrudur, şu yanlıştır deme imkanımız yok. Fakat netice itibariyle baktığımızda mesela o gün semayı defter yaprakları gibi düreriz ayete, o Enbiya suresinde geçen o ayete gibi ayetlere baktığımızda veya kıyamet günü e, Cenab-ı Hakk'ın avucunda dürülmüştür gökler. Onu bu tür ayetlere baktığımızda kıyametin topyekun Bir kıyamet olduğu anlaşılıyor. Ama biz buna bakarken kendi yerimizden baktığımız için e, farklı şey görüyoruz. Halbuki buna Cenab-ı Hakk'ın nazarıyla bakmak gerekiyor. Yani biz mesela bugün işte bugüne kadar on beş milyar sene geçmiş. Eğer bütün kainatın kıyameti tekrar bir kapanmayla kopacaksa bir on beş milyar senede bu alır. E, bu kadar beklenecek mi diye sorabilirsiniz. Hayır, biz bekleyecek olan biziz. Bu da uykuda beklenecek bir zamandır. Gözünüzü kaparsınız, açtığınızda geçmiş olabilir. Bekleyecek olan Allah değildir haşa. O zaman da münezzeh olduğu için bunlar olabilir. Ama böyle olacak demek için söylemiyorum bunu. Eğer böyle olursa cevabı da bu olabilir diye çok geniş yorumlara konu teşkil eden bir şeydir. Şimdi bundan daha önemli olan şeyler var. Mesela ben bu depremden sonra, doksan dokuz depreminden sonra çok sorulan bir sual vardı. Kıyamet ne zaman kopacak diye. Ben de size kesine çok yakın bir tarih verebilirim diye cevap veriyordum. O zaman herkes dikkat kesiliyor tabii. Ve yüz seneyi bulmayacak cevabını veriyordum. Herkes tafsilatı için odaklanıyor. O zaman şunu soruyorum. yüz sene sonra bugün yeryüzünde nefes alıp verenlerden kimse hayatta olacak mı? Olmayacak. Demek ki bugünkü dünyanın kıyameti kopmuş olacak. Bugünkü dünyanın, yani bizim kıyametimiz koptuktan sonra kalan kıyamette bizim işimiz ne? Yani o bizimle çok alakalı olan bir şey değil. Öyle de olabilir, böyle de olabilir. Çok geniş yorumlara açık olan bir şey. Maalesef bu konularda zaman zaman çok tartışmalar cereyan ediyor. İşte bir güneşin e, ömrünün son safhaları mesela ele alınıyor. İşte dünya yutacak hale gelmesi, kırmızı deve dönüşmesi, ilahi falan. Bunların bir kısmı Kur'an'daki tasvirlere uyuyor, bir kısmı uymuyor. Şimdi bunlara baktığın zaman hani kıyamet mesela çok ani kopacak deniyor hadislerde de. Yani insanlar çok gafil olduğu bir anda buna dair şeyler de var. Demek ki bizim kıyametimiz bir de e, kainatın kıyameti diye konuyu ikiye ayırabiliriz. Bunların ikisinin de birbirini takip eden süreçler olabilir, birbirini tetikleyen süreçler olabilir, bilemiyorum. Yani sonunda yine bir bilmiyorum cevabıyla <laughs> karşılaşıyoruz. Ama bundan ötesi dünyada bizim en bizim için en fazla önem taşıyan şey işte o son saniye içinde bulunduğumuz şeydir. Son saniye içindeyiz. yirmi dört saatin son saniyesindeyiz. Bu kadar çabuk geçen bir ömrümüz var. Hatta hadis-i şerifte geçtiği gibi uykudadır insanlar.
Uyanın, e, ölünce uyanırlar. Bakın mesela uykudayken biz e, çok uzun zaman geçmiş gibi rüyaları algılayabiliyoruz. Ama uyandıktan sonra görüyoruz ki hepsi birkaç dakikaya sığmış. Belki ölümle uyandığımız zaman da aynı şeyi göreceğiz. Belki şu anda bize gerçekte uzun olmayan ama çok uzunmuş gibi gelen bir hayatı yaşıyoruz muhtemelen. Çünkü ayetler de onu gösteriyor. Diyor ki o günü gördüklerinde sanırlar ki dünyada ya bir akşam ya bir kuşluk vakti kalmışlardır. Yani biz o rüya içerisinde olduğumuzu, çok kısa bir an içerisinde yaşıyor gibi yaptığımızı düşünürsek, yani hadis-i şerifte de yine geçtiği gibi kıyamet, cennet size ayakkabınızın bağından daha yakındır ama cehennem de öyle. Bu imanı muhafaza edersek daha doğru olur diye düşünüyorum. Ama diğer konularda hani yürütülen şeyleri ben ne doğru diyebilirim ne yanlış diyebilirim. Sarih kaynaklar birçok yorumlara elverişli şekilde. Belki hani benden daha ciddi şekilde bunu inceleyenler daha e, müşahhas şeylere de girebilirler ama ben doğrusu o noktalara çok fazla merak salmadım. Onu söyleyeyim.
Hocam çok teşekkür ederiz. Ben iman noktasında e, bir sorum olacak. İnsanların sehven iman noktasında yapmış olduğu yanlışlıklar, yani farkında olmadan veyahut da doğru olduğunu zannederek şirke dahi kayan yanlışlıklardaki durumları ve sorumlulukları neler olabilir? Yani bir kötü niyetle değil, art niyetle değil ama bilgisizlikten veyahut da yorumlayamamaktan kaynaklı. Çünkü Kur'an'da biliyorsunuz en fazla geçen şeylerden, ayetlerin içerisinde en fazla geçer akletmez misiniz, düşünmez misiniz diye, ama insanlar bir bu boyutu var. İkincisi bir de e, aman ben yanlış bir şey yaparım da dinden çıkarım veyahut da dinim zede alır korkusuyla hiç düşünmeden, akletmeden e, çeşitli yorumlara teslim olan insanlar var. Yani bu aradaki şey ve burada çok kaymalar da oluyor.
Evet, evet, evet. Evet.
Evet.
Şimdi bu önemli bir nokta. Yalnız ben bu konuda sadece prensip seviyesinde bazı şeyler söyleyebilirim. Yani bu e, tehlikelerin büyük olduğunu, En basit sandığımız ve dilimizde kolaylıkla söylediğimiz bazı sözlerin dahi iman için ciddi tehlike teşkil edebileceğini söylerim. Ancak bunların vakalara tatbiki, yani şunu söyleyen ne olur, şöyle yapan ne olur gibi vakalara tatbiki biraz fetva işine girdiği için o, o konuya ben girmemeyi tercih ederim. Sadece önemli olan şey bizim bu noktalarda çok hassas olup imanımızı muhafaza noktasında e, ciddiyet sahibi olmamız. Yani insan şimdi çok büyük bir servete konsa onu muhafaza etmek için, sağa sola kaptırmamak için, yedirmemek için başkalarına e, her şeyi yapar. Sigortalar, ne bileyim birçok şeylere bekçi tutar, alarm taktırır, bir şey yaparlar yapar. Şimdi imanımız bunlardan, dünyadaki her şeyden, hatta dünya ve içindeki her şeyden çok daha kıymetli olduğuna göre bizim de bunu sigorta altına almamız için bir takım şeylere başvurmamız gerekir. İşte benim anlatmaya çalıştığım bu. Ama hani bu sözleri söyleyenler bizzat hani insan farkında olup olmadan hani şeye girerse ne olur? O biraz farklı bir noktaya giriyor. Biz ona, yani o fetva tarafına girmeden sadece genel seviyede şey yapmakla kalalım. Burada e, Tabiat Risalesi'nin başında Bediüzzaman'ın e, tavrı biraz daha bana makul geliyor. Daha e, müsamahalı geliyor diyeyim. E, küfrü işmam eden öyle sözler var ki ehli iman bilmeyerek istimal ediyorlar şeklinde bir ifadesi var. Yani buradan anladığımıza göre o sözler küfür şeyi taşıyor, kokusu taşıyor. Fakat bilmeden kullanıyorlar ama kim kullanıyor? Ehli iman. Demek ki ehli iman olmakla beraber bir takım tuzağa düşüyor fakat yine de hani imanlarını kaybetti diyemiyoruz. Yani demeyelim ama başkaları için demeyelim ama kendimiz için biraz hassasiyet sahibi olalım demeyi tercih ederim.